Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İşaratül İcaz fi mezannil icaz. Bildiğiniz gibi Allah'a ibadet ve tevhid dersini veren ayetlerden sonra iki ayet Hazreti Resulullah'ın peygamberliği ve Kur'an'ın mucize olduğunu ispatla alakalıydı. Biliyorsunuz her ayet grubunda üç şey yapıyorduk. Bir, bu ayet grubunun bir önceki ayet grubuyla olan veçhi nazmını, onu okuduk. Arkasından bu ayet grubundaki cümlelerin birbiriyle olan münasebetleri ve veçhi nazmını, onu da okuduk. Şimdi bu ayetlerin cümlelerindeki kelimelerin ve terkiplerin, heyetlerin tahlilini yapacağız. Üçüncü veçhi nazım yani. Fe'lem ve emma nazmu heyati ve kuyudi cümletin cümletin. Yani bu iki ayet grubundaki <clears throat> kelimelerin ve cümle kayıtların cümle cümle ve nazmına gelince, nasıl dizilmiş, niye böyle dizilmiş, bunu anlatılmaya gelince. Fe'lem, bilesin ki enne cümlete, şu cümle, yani ve in kuntum fi raybin mimma nezzelna ala abdina. Eğer kulumuz Muhammed'e peyderpey indirdiğimiz Kur'an-ı Kerim'de en küçük bir şüpheniz varsa cümlesi. Önce bunu tahlil edecek. Bir vav var orada. Vav nedir? Ha, el vavu fiha, bu cümledeki vav. Binaen alel münasebeti beynel müteatıfeyni. Her iki atfedilen şeyde de anlatabildim mi? Yani ee, bulunan münasebet sebebiyle anlatabildim. Nedir o? Daha önce ya eyyühen nâsü'budu ve in kuntum fi raybin. Yani ikisi arasında bir münasebet var. Öyle değil mi? İlişki var. Atfedilen iki şey arasında. Buna binaen vav tumiu ila, şu cümle takdiri, şu cümlenin takdirine işaret ediyor. Yani kema allemekumul Kur'an, nasıl Kur'an size Allah'a ibadeti öğrettiği gibi, gibi yani. Bakalım o da mı demiş? Hmm. İki cümle veya kelimenin arasındaki münasebete binaen. Tabi tabi tabi. Önce ayette Cenab-ı Hakk'ın nimetleri, aynen bizim dediğimiz, yani bir yanlışlık yok elhamdülillah. Şüphelenmeyelim. Şüphe olursa bakalım. Gelelim vav böyle. Gelelim ine. İn biliyorsun şart ifade ediyor. Eğer şöyleyse diye. Ve iradu in et-terdiyeti fi mevdi'i iza. İza'nın yerine Terdiye, terdiye ifade eden, tereddüdiye ifade eden, terdiye değil de tereddüdiye. Öyle mi, öyle mi? İkisi de muhtemel. Ama iza olduğu zaman kesinlik var. İzâ câe nasrullah. Allah'ın yardımı kesin geldiğinde demek. Ama in câe olursa o zaman terdi, tereddüt var. İzelleti hiye lil kat'i. Kesinlik ifade eden iza yerine e, te, tereddüt ifade eden inin gelmesi ma'a halbuki enne raybehum onların şüpheye düşmeleri mezzumun bihi. Şüpheye düşüşleri kesin. Niye buna rağmen iza gelmedi de in geldi? Bir tereddüt mü var ki onların şüpheye düşmelerinde? Müthiş bir izaha bu. İşaretun ila, şuna işarettir. Ennehu li ecli zuhuri esbabi zevali reybi. Allah Allah. Şüphenin ortan, ortadan kalkmasıyla alakalı sebeplerin ortaya çıkması sebebiyle şe'nuhu, durum şu oluyor. En yekune meşkukel vücud. Varlığı şüpheli hale geliyor. Var mı yok mu herhangi bir endişe. Bel minel muhali. Anlatır. Aslında imkansız olmasına rağmen yufradu fardan. Faraza bir şüphe varsa manası anlaşılıyor. Sümme inne şekke fi in. Sonra indeki şüphe ifade eden mana bin nazarı ilel üslub, üsluba nazarandır. La bil kıyası ilel mütekellimi teala. Esas konuşan Allah'a kıyasla değil. Cenab-ı Hakk'ın şüphesi yok onların şüphesi olduğunda. Belki üslup itibariyle. Yani şüpheniz varsa üslup. Gelelim ve in iradu küntüm fi reybin. Eğer bir şüphe içindeyseniz bunun getirilmesi niye? Bedeler tebtum. Yani şüphelendiyseniz yerine şüphe içine düştüyseniz ifadesi kullanılmış. Neden? Ma halbuki ennehu irtebtüm fiili aksaru, daha kısa olmasına rağmen niye küntüm fi reybin? Şüphe içinde olduğunuz manası tercih edilmiş. İşaretun ila, şuna işaret. Enne menşe'er ribi, raybi, şüphenin kaynağı tab'uhumul maridu. Onların hasta tabiatları ve kevnuhum, onların hasta yaratılışları, oluşları. Ve zarfiyetur reybi lehum, o işkillenme ve şüphenin onlara dönmesi, onlarda bulunması. Ma'a halbuki ennehu, o şüphe mazrufun li kalbihim, kalplerinin içinde gizli olmasına rağmen onların zarfiyeti, sanki zarf onlar gösterilmesi, imaun, şuna ima, ila enne zulmete reybi, o işkil ve şüphenin karanlığı inteşerat minel kalbi, kalpten yayılıyor. Festevlet alel kalibi, onların vücutları kalıplarına kadar istila ediyor.
Feadlame aleyhi turuka, bütün yolları da karartıyor, kapatıyor. Karanlığa gömüyor. Gelelim firreyb demiyor, belli bir şüphe demiyor. Belki belirsiz bir şüphe. Ve tenkiru raybin, bu rayb kelimesinin nekire getirilmesi litta'mimi, şüphenin genelliğini ifade etmek için. Yani ey eyyü nev'in min enva'i raybi tertabunehu, işkillendiğiniz hangi şüphe çeşitleri olursa olsun demektir. Fel cevabı vahidün, cevap tektir. Ve huve, o da şudur. Enne hâzâ, bu Kur'an mu'cizun ve hakkun, mucizedir ve haktır. Fe tahtiatikum bin nazari sathi, böyle basit, yüzeysel bir bakışla anladık, Kur'an'ı hata var diye iddianız hataun, asıl hata odur. Fela yelzemu likulli raybin cevabun hassun. Her şüpheye, her işkile özel bir cevap vermesi, verilmesi gerekmez. <laughs> Her üren köpeğe taş atılmaz. Ela tera, görmez misin? Enne men ra'a re'se aynin ve zâkahu azben furaten. Yani bir çeşmeyi gören adam ve tatlı bir suyu içen adam la yahtacu ila zevki kulli cedvelin ve fer'in. O tatlı çeşmenin her arkını, her kolunu tatmaya ihtiyacı yok. Baştan tattı işte. Kaynağını tattı yani. Daha ne olsun? <laughs> Belli ki ondan akan arklar ve dallar da onun gibi tatlı. Katteşe'abe minhu, ondan dallanmış, budaklanmış olan dallar ve cetveller aynı şekilde tatlı. Müthiş bir izah. Ve min, yani bir kısmında kısmiyet ifade ediyor. Yani fi mimma nezzelna, Kur'an'a indirdiklerimizden imaun, bu imadır, ila takdiri lafzi. Şu lafzın takdiri gerekir. Yani fi şeyin mimma, indirdiğimiz şeylerden herhangi bir şeyde. Anladın? Herhangi bir şeyde. Ve lafzu nezzelna, peyderpey indirdik manasına ki bu lafız işaretun ila, şuna işarettir. Enne menşe'e şübhetihim, onların şüphelerinin kaynağı huve sıfatun nüzul. Anladın? Kur'an'ın inmiş olması sıfatı. İndirilmiş olması. Fel cevabul kati'u, buna kesin cevap da isbatün nüzuli fakat. Sadece yani Kur'an'ın Allah tarafından inmesini ispat etmektir. O kadar. Bu sebeple nezzelna'yı tercih etmiş.
Ha. Ve isâru nezzelna eddâlli alen nüzûli tedricen ala enzelna eddâlli aleyhi düf'aten. Birden toptan indirme manasını gösteren enzelna yerine yavaş yavaş indirmeye delalet eden nezzelna'nın tercih edilmesi işaretün ila. Şuna işarettir. Ennema yetehaccecûne bihi kavlehum. Yani şu sözleriyle ihticaç, yani delil getiriyorlar. Kendilerine göre delil sunuyorlar. Levla unzile aleyhi düf'aten veya def'aten. Keşke birden inseydi. Kur'an-ı Kerim bunu naklediyor. Sure-i Enbiya'da var bu. Yani niye parça parça indi? Bel ala muktedal ve yani vakiati tedricen. Belki yani e, yavaş yavaş olayların muktezasına ve gereğine göre inmiş olması. Nevbeten nevbeten, sıra sıra, necmen necmen, parça parça, sureten sureten, sure sure. Böyle yerine keşke birden inseydi sözlerine karşı nezzelna'yı getirmiş. Peyderpey indirdik. Peki ve isarul abdi alen nebiyyi ve Muhammedin. Niye kulumuza dedi de peygamberimize demedi, Muhammed demedi, isim vermedi? İşaretun ila. Bu şuna işaret. İla tazimin nebiyyi. Peygamberimize, onun tazimine. Kulumuz demek Allah'ın kulu olmaktan büyük bir şeref yok. Hmm. Ve imanun ila ve imanun ila şuna ima ila uluvvi vasfil ibade. Kulluk özelliğinin yüceliğine işaret. Ayrıca ve te'kidun li emri i'budu. Hani yukarıda ü'budu geçti ya, kulluk edin, ibadet edin emrini tekit manası var. Ve remzün, gizli bir işaret var. İlâ def'i evhamin, şu tür vehimleri bertaraf etmeye. Bi enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem a'bedun nasi ve ekseruhum tilaveten lil Kur'an. Allah Allah, ki Peygamber aleyhisselam insanların en abidi ve onlar içerisinde Kur'an'ı en çok okuyan, yani bu tür vehimleri de bertaraf ediyor. Burayı anlamadım. Ne demek vehimleri bertaraf ediyor? Onun hakkında demek. Yani bu konuda şüpheniz mi var manasına, anladın? Yani Peygamberimiz acaba en çok ibadet eden mi? Veya en çok Kur'an okuyan mı? O konuda gelen vehimleri bertaraf ediyor. Fetefekker, iyi düşün. Düşünebilirsek ey üstad. Çok ağır konuşuyorsun maşallah. Öyle değil mi? Geldik şu cümleye. Okuyacağız değil mi? Var mı itirazın? Ha?
Ve enne cümlete fe'tû bi suretin min mislih. Eğer gücünüz yetiyorsa Kur'an'ın bir benzeri sureyi, bir sure, benzeri bir sure getirin. Şimdi bunu tahlil edecek. Bunun kelimelerini ve terkiplerini. El emru fi fe'tu. Fe'tu'daki getirin emri lit-tacizi. Hani hadi şunu kaldırsana. Adam diyor ki ben çok ağırlık kaldırırım. beş yüz kiloyu önüne koyuyor. Kaldırsana. Ne demek bu? Kaldıramazsın demek. Karşı tarafı taciz için. Taciz ateşi diyorlar ya, o da buradan geliyor. Yani acizsin, yapamazsın, getiremezsin. Ve fihi et-tehaddi. Ayrıca meydan okuma var. Erkek sen getir. Ve takri'u, kafalarına vurma var. Ve davetu ilel muaradati. Kur'an'ın bir benzerini getirmek, delille karşı çıkmaya, muarada biliyorsun, münazara ilminin tabirlerinden. Ve tecrübeti, buyur dene. Hani Kindi'nin denediği gibi. Liyazhara aczuhum, aciz oldukları ortaya çıkması için. Ve lafzu bi suretin, bir tek sure. İşaretun ila nihayeti ifhamin. Onların kömür gibi mağlup olduklarının son noktasına işarettir. Biliyorsun ifham karşı tarafı, anlatabildim mi? Susturmak. Ama karşı taraf böyle hiçbir şey söylemeden susturmak. Bir de ilzam var. Delille karşı tarafı susturmak. Ama bu ifham hiç yani gerek de yok yani. Ve şiddeti tebkitin. Bu aynı zamanda karşı tarafı azırlamanın şiddetini azarlamanın ve gayeti ilzamin, onları susturmuş olmanın son noktasına işaret. İz, bak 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 neden böyle? Bu o kadar güzel ki bunu Bediüzzaman mektubatta açıklıyor. Başka yerlerde de açıklıyor. Kur'an-ı Kerim bütün Kur'an'a itiraz edenlere karşı meydan okumuş. Tehaddi diyoruz biz buna. Bu meydan okumayı tam dokuz derecede yapmış. Dokuz mertebede. Şimdi bunları açıklayacak. Harikadır bu, biliyor musunuz? Nedir o? Evvelen, şimdi bak. Evvelu tabakati tehaddi huve. İlk meydan okumanın tabakalarından birinci tabaka şu. Huve en şöyle denmesi. Fe'tû bimisli temamil Kur'ani bihakaikihi ve ulumihi ve ihbaratihil gaybiyye. Anlatabildim mi? Buyurun, Kur'an'ın tamamına bir benzer getirin. Ama bütün hakikatları, bütün ilimleri, bütün verdiği haberlerle, gaybi haberlerle birlikte. Mümkün değil bu. Ayrıca ma'a nazmihil ali min şahsin ümmiyyin. Okuma yazma bilmeyen bir şahıstan meydana gelsin ve bu yüce nazma da sahip olsun. Mümkün değil. Birinci meydan okuma tabakası bu. Geldik ikinciye. Ve saniyetuha. İkincisi en yukale şöyle denmesi. Fe illem tef'alu. Eğer bu Kur'an'ın tamamını bu şekilde Benzerini getirmeye yapamadıysanız fe'tû biha mufterayatin. Manası uyduruk şeyler olsun. Ayet-i kerime var çünkü. Fe'tû bi aşri suverin mufterayat diyor Kur'an-ı Kerim. Buyurun on sure ama muhtevası olmasın. Uyduruk şeylerle. El filu mel filu ve ma edrake mel filu gibi. Lakin bi nazmin beligin mitluhu. Yani aynen Kur'an'a benzeyen nazmı, belaatlı bir nazmı olsun yeter. Bırak yani hakikatları vesairesi şart değil. Ve salisetuha, üçüncü mertebe, en yukale şöyle denilmesi. İllem tef'alu hakeza eydan. Bunu da yapamıyorsanız, yani manasız şeyler değilse, fe'tû bi miktari aşri suverin. On suresini yapın. Kur'an'ın tamamını değil. Kur'an-ı Kerim bunu ifade ediyor. Fe'tû bi aşri suverin mufterayat diyor. Ve rabiatuha, dördüncüsü, ennehu illem takdiru aleyhi eydan. Buna da gücünüz yetmiyorsa on sureye, felâ ekalle min en te'tû bi kadri suretin taviletin. Uzun bir sure kadar bir benzerini en azından yapın. Anlaşıldı değil mi? Ve hamisetuha, beşincisi, ennehu illem yeteyesser lekum hâzâ eydan. Bu da sizin için mümkün değilse, fe'tû bi miktari suretin mutlakan velev aksara ke inna ataynâke. İnna atayna gibi kısa da olsa mutlak bir sure kadar bir şey benzerini getirin. Min şahsin ümmiyyin mislihi mitluhu, tıpkı Resulullah gibi okuma yazma bilmeyen bir şahıstan sadir olmak şartıyla. Ve sadisetuha, altıncı meydan okuma, ennehu illem yumkinkum el ityanu min ümmiyyin. Eğer okuma yazma bilmeyen bir insandan böyle bir şey ortaya çıkaramıyorsanız, mümkün değilse, fe'tu min alimin mahirin ve katibin hadikin. O zaman meharetli bir alim, Kindi gibi, ve katibin hadikin, çok uzman bir kalem tutan adam, şey gibi, Müseylime gibi veya edip, bunlar yapsın. Ve sabiatuha, yedincisi, ennehu izen intaassere aleykum hâzâ eydan. Bu da sizin için zor ve imkansızsa, felyuavin ba'dukum ba'den alel ityan. Kur'an'ın bir benzerini getirmek için bir kısmınız bir kısmınıza yardım etsin, yardımlaşın. Ve saminetuha, sekizincisi, çok tatlı ya, vallahi billahi çok tatlı. Şimdi ennehu illem tef'alu, bunu da yapamıyorsanız, festa'inu bi kâffetil insi vel cinni. Bütün insanlar ve cinlerin tamamından istifade edin. Anlat, Kur'an-ı Kerim var ya, ayet-i kerime. Hatırladın değil mi onu?
Neydi ayet-i kerime? Ulan birdenbire unuttuk ya. Okusana. Neyse unuttuk. Bazen böyle Fatiha'yı bile unutuyoruz. Yani bütün insanlar ve velev kâne ba'duhum ba'dan zahira. Bir kısmı bir kısmına destek olsa bile bütün insan ve cinler bir araya gelse yine Kur'an'ın benzerini mi getiremezler diye ayet var ya. O bütün insanlar ve cinler yardımlaşsın. Vestemiddu, destek alın. Min mecmu'i netaici telahuki efkarihim min Adem'e ila kıyamis sa'a. Kıyamet kopuncaya kadar, Adem Aleyhisselam'dan kıyamet kopuncaya kadar bütün bu cinlerin, insanların fikirlerinin birleşmesi neticelerinden oluşan ilimlerden de yardım alın. Ve netaicu efkarihim hiye. Kaldı ki onların fikirlerinin neticesi olan ilimler mâ beyne eydîküm, ellerinizin önünde, min haulâil kütüb, yani bu kitaplar içerisinde alel üslubil arabi, hem de Arapça üslub üzere yazılmış nice kitaplar var. Ma şevkit taklit. Kaldı ki dostların Kur'an'ı taklit etme şevki olmasına rağmen ve inadil muarada, Kur'an'ın bir benzerini getirerek delille ona karşı çıkma inadı bulunmasına rağmen düşmanlarda. Fefatlan an ehli tahkik. Allah Allah. Yani araştırmacı insanları bir tarafa bırakalım. Lev tasaffahaha men lehu edna musketin. Azıcık ilimden, velev cahilen, cahil bile olsa, azıcık ilimden payı olan, müske dokunmak, azıcık mürekkep dokunmuş, ilim dokunmuş bir adam bile olsa araştırsanız, lekale diyecek, leyse fiha mitluhu. Yani Kur'an'ın bu fikirler içerisinde Kur'an'ın bir benzeri yok. Fe imma huve tahtel kül, ya Kur'an hepsinin altındadır. Haşa ve huve batılun bil ittifak. Dost ve düşmanın ittifakıyla bu batıldır. Ve imma fevkal kül, veya hepsinin üstündedir. Ve huvel matlubu kema merre anifen. Daha önce geçtiği gibi arzu edilen de budur. Naam, evet. Lem yu'arat, Kur'an'a delille karşı çıkılamamış. Fi selâsete aşere asran, on üç asır boyunca. Şu anda on dört asır oldu. Hakeza merrez zaman, böyle geçmiş bütün zaman. Ve hakeza yamurru ila yevmil kıyame. Kıyamete kadar da böyle geçmeye devam edecek. Müthiş bir ders ya. Ve tesiatuha, ve dokuzuncu meydan okuma. En yukale, şöyle deniliyor. La tetehaccecu, delil getirmeyin. Güya siz delilimiz şu var demeyin. Nasıl? Nasıl? Bi elleyse lena şühedâ'u.
Yani bizim şahitlerimiz yok. Ve entum la teşhedûne lena. Siz bize şahitlik etmiyorsunuz demeyin. Niye? Böyle bir gereksizlik yapsaydınız tarihte çok şahit bulurdunuz. <laughs> Yukarıda da geçti. Fed'û şuhedâküm. Şahitlerinizi çağırın. Vel müteassibîne leküm. Size körü körüne bağlı olanları da çağırın. Fel yurâci'û vicdânehum. Vicdanlarına müracaat etsinler. Hel yetecâserûne alâ tasdîki dâvâkumul muarada. Yani delille güya Kur'an'a karşı çıkma iddianızı tasdik etmeye içlerinden bir cesaret eden olacak mı? Olmayacak. Ve izâ tefehhemte, anladıysan hâzihi tabakati, bu dokuz tabakayı fandur ilel Kur'an'ı, Kur'an'a nazar et bak. Keyfe a'ceze bi en evceze. Yani çok kısa bir icazla beyanda bulunarak herkesi aciz bırakmıştır. Yani mucizeliğini ispat etmiştir. Fe eşara ila hadihil meratib. Kur'an-ı Kerim'de bütün bu dokuz mertebeye işaret edilmiştir, etmiştir. Fe elkamehumul hacere, ağızlarına taş tıkmıştır. Ve erhâ lehumul inane, ve onları ne yapmış? Yularla bağlamıştır. Yo, yularlarını serbest mi bırakmış demek? Orada bir yanlışlık yapmayalım. Yani ya çok tatlı değil mi? Yani hakikaten öyle. Ha türlüyüm ki tabi tabi. Ve erhâ lehumul inane. Yularlarını da serbest bırakmıştır. Yani tabi mana o. Yani istediğiniz gibi bulun buyurun. Sümme alem. Bitireceğiz mecburen çünkü şey yani iki üç paragraf kaldı, anladın? Sümme alem. Sonra iyi bil ki enne azzel beşeri an muaradati aksari suretin. Sureti yani en kısa bir sureye benzerini yaparak bir delille karşı çıkmaktan insanoğlunun aciz kaldığı inniyetuhu, delili innisi bedihiyetün açıktır. Yani ayetin burhan-ı inni vardı ya, mevzu ile alakalı kısmının başından buraya kadar yapılmış bütün incelemeler açıkça ifade edilmiştir. Anlatabildim? Açıkça. Çünkü bunda inni, hakikat budur. Delili, burhanı inni, burhanı limmi. Hatırlıyor musun? Okuyalım mı? Belki bilmeyenler çıkabilir. Bir de kitabımızı deneyelim. Arkadaşlar, bu kamusu Risale-i Nur talebeleri almalı. Kitap satmak için değil. Ne derseniz deyin.
Ama fıkıh okuyanlar ve tarihçiler almalı. Bakalım Burhan-ı İlmi okuduk. Üstad Hazretleri bunu anlattı. Yine okuyalım. Yani bir yanlış anlaşılma yapmayalım. Eğer bir kıyas formunda orta terim denilen şey, yani haddi evsat diyorlar ona, eserden müessire intikale vesile olan kıyas demektir. Da eserden, işte kainatta eseri ortada. Kur'an-ı Kerim ortada. Anladın değil mi? Müessirden esere olana da burhanı limmi diyoruz. Hmm. Eserden müessire burhanı immi, ötekine de burhanı limmi. Ve emma limmiyetuhu fekile hiye. Burhan-ı limmisi ise şudur bu de aciz olduklarının. Ennallâhe Teala, Cenab-ı Hak sarrafel kuva anil muarada. Yani sarrafel kuva anil muarada. Ha arkadaşlar, burada önemli bir konu var. Uzun da gitse bunu anlatacağım. Şimdi şöyle bir ciddi tartışma var edipler ve muhakkikler arasında. Acaba Kur'an'ın öyle cümleleri var ki beşer kelimeleri. Hani mesela Hazreti Musa'nın sözünü naklediyor, Yahudilerin sözünü naklediyor. Ama Kur'an'ın içinde değerlendirdiğimiz zaman Allah naklediyor onu. Allah kelamı olarak bize geliyor. Acaba Kur'an'ın, bura çok önemli bir nokta. Yani e, her kelimesi, her cümlesi mi mucize? Yoksa tamamını düşündüğümüz zaman mı mucize? Burada tartışmışlar. Anladınız değil mi? Bazıları demiş ki Kur'an'ın bazı ayetlerini, insan sözlerini mesela tek başına değerlendirirsek belki insanlar onu yapmaya muktedirdir. Bazıları da demişler ki hayır, Kur'an'ın bütün Kur'an'la ayetleriyle irtibatlı olarak düşündüğünüzde mümkün değil. Dolayısıyla her kelimesi bile mucizedir demişler. Buna Bediüzzaman Hazretleri belki burada misal verecek, belki vermeyecek. Çok harika bir misal veriyor. Yani mesela diyor Ayasofya veya Sultanahmet'in kubbesi. Şimdi o taşlardan her birini kubbeden ayrı düşünürseniz herkes yapar. Ama o kubbedeki yerine koymak için Mimar Sinan olmak lazım. <laughs> Harika bir misal bu. <laughs> Anlatabildim mi? Bunu veriyor ve yani bunu mektubatta uzun uzun anlatıyor. Burada kısa kesiyor. Sümme alem. Sonra bilesin ki enne azzel beşeri, ha özür dilerim. Ve emma limmiyetuhu fekile hiye. Yani burhan-ı limmisi de şudur. Ennallâhe sarafel kuva anil muaradati. Ha, birinci görüş bu.
Yani Yüce Allah Kur'an'ın karşısına bir delille karşı çıkmayı bütün kuvvetleri o noktada engellemiştir. Allah'ın işte mucizeliği böyledir. Cenab-ı Hak istemezse olmaz. Vel mezhebul esahhu fil limmiyeti, Burhan-ı Limmi konusunda sahih mezhep ma aleyhi Abdülkahir Cürcani ve Zemahşeri ve Sekaki. Bu üç allamenin mezhebi. Ve o da şu: enne kudretel beşer. İnsanın kudre, insanoğlunun gücü la tasilu ila dereceti nazmihil ali. Kur'an'ın o yüce nazmına ulaşamaz. Tıpkı Ayasofya veyahut da Sultanahmet'in kubbesinde ulaşılamadığı gibi. Sümme inne sekkaki ihtare. Bak bu çok önemli. Arada ihtilaf, farklı görüş var. İmam-ı Sekkaki demiş ki Miftahul Ulum'un sahibi. Ennel i'caze zevkiyyun la yuabberu anhu ve la yuşrahu. Yani Kur'an'ın mucizeliği tadılır, zevkidir. O ifade edilmez, açıklanamaz da. Bel yüzâku zevkan. Belki tadılır. Ama ve emmâ sahibu delailil i'caz, Delailül İcaz denilen kitabın sahibi Abdülkahir Cürcani ise fehtara, şu görüşü tercih etmiş. Ennehu yumkinü tabiru anhu. Kur'an'ın icazını ifade etmek de mümkündür. Ve nahnu ala mezhebihi fi hadel beyan. Buradaki açıklamalarımızda biz Abdülkahir Cürcani'nin görüşündeyiz. Şu iki paragrafı da okuyalım mı? Ne diyorsun? Yarın mı devam edelim? Peki. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha. Tatlı bir ders. Yarın ama bitireceğiz. Başka çaresi.